Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Bugünkü lezzetimiz, tarifimiz kahvaltılık tarifi, kapya biber, patates, yumurtayla yapılan şahane bir tarif. Ee, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oluyor. Kapya biberin de bence girdiği her e, yemek çok lezzetli oluyor. Gelin bu güzel tarifimizi birlikte hazırlayalım arkadaşlar. İlk önce tavamızı güzelce ısıtıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağını ekleyip biraz kızartıyoruz. Normal klasik bir çay bardağı. Bir adet patatesi soyup küp küp doğrayıp onu da yağın içerisine alıp birkaç dakika kızartıyoruz. Ee, burada ben bize yetecek kadar yani ölçüde yaptım. Patatesi ikiye de çıkartabilirsiniz. Kalabalık bir ailede yaşıyorsanız önden birkaç dakika, çok değil, patatesi güzelce biraz kızarttıktan sonra üzerine iki adet kapya biberini de güzelce küp küp doğrayıp ekliyoruz. Dediğim gibi malzeme kısmını azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Ve gerçekten bu şekilde kapya biber çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Güzelce kızartması için bekliyoruz ve tuzunu da bu arada ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzunu e, ayırmıştım. Üzerine biraz ekliyorum. Çok az yumurtanın üzerine eklemek için ayırıyorum. Ve yumurtamızı, iki adet yumurtamızı güzelce çırpıyoruz ki üzerine eklemek için. Yani bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yumurta tuzla biraz daha güzel çırpıldığı için e, onun için ayırdım. Bu da küçük bir püf noktası. Patateslerimizi, biberlerimizi güzelce karıştırıyoruz. Ve şu an pişti. Onu güzelce her yere eşit bir şekilde dağıtmaya, yaymaya çalışıyoruz ki yumurtayı her yere eşit eşit bir şekilde gelsin. iki adet yumurtamızı da birazcık tuzla çırpmıştık. Güzelce e, çırpalım ki yumurtayı çırptıkça çok daha güzel ve e, kabaran bir omletiniz e, olacaktır. Gerçekten bu şekilde çok güzel oluyor. Yumurtamızı her yere eşit dağıtıyoruz. Biraz daha yumurtalı isterseniz tabii ki yumurta sayısını da çoğaltabilirsiniz. Yumurtamızı güzelce her yere eşit bir şekilde dağıttıktan sonra kapağını kapatıyoruz ki güzelce pişsin. Tabii bu e, esnada altı kısık bir şekilde pişsin ki altı yanıp üstü çiğ kalmasın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, lezzetli görünüyor. Bir tatlı kaşığı pul biberi de güzelce üzerine ekliyoruz. Dilediğiniz başka bir baharat varsa onu da ekleyebilirsiniz. Ben pul biberi çok yakıştırıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Evet, altını da baktık. Çok güzel pişmiş. Dediğim gibi gerçekten hem çok güzel, hem çok lezzetli, hem çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Bir omlet artık adına her ne derseniz gerçekten çok güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Yani size gerçekten iyi bir fikir olmuştur. Size yardımım dokunursa çok çok mutlu oluyorum. Bir iyi gelecekse ya da yaptığım tarifleri yapıp deneyip beğenirseniz çok sevinirim. Size yaramışsa, işinize yaramışsa o konuda çok çok sevinirim. Siz de beni sevindirmek istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim gerçekten. Ve sizden ricam, varsa vaktiniz sadece beğenmekle kalmayıp, abone olup olmakla kalmayıp e, arada gelen videoları da izlerseniz bana destek olmuş olursunuz. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim sizin de işinizi gücünüzü rast getirsin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.